Bugün e, günlerden e, on bir Mayıs iki bin yirmi beş, bir Anneler Günü'nde annesinden mahrum edilen Genel Başkanımız, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'ı Silivri'de ziyaret ettim ve ondan sonra da e, tutuklandığı günden itibaren Silivri'deki Zafer Otağı'nı bekleyen arkadaşlarımla birlikte beraberim. Bütün Türk annelerinin, bütün dünya annelerinin e, günü kutlu olsun. Ama onlar çocuklarıyla birlikte beraber özgürce yaşasınlar bugünü istiyoruz. Dün Genel Başkanımızın doksan yaşındaki annesi onu ziyaret etti. O annesinin gününü maalesef bu e, tutuklu bulunduğu, rehin tutulduğu Silivri zindanlarında kutladı. Biz böyle bir Türkiye görmek istemiyoruz. Burada da yazıyor ne mutlu Türk'üm diyene diye. Zafer Partisi bu zafer otağında ne mutlu Türk'üm diyene diyebilmenin mücadelesi veriyor. Ümit Özdağ'ın size sonsuz selamları ve saygıları var.